Herkese yeni bir vlogdan merhaba. Yılanım ve ben kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şimdi ben yeni kiralık ofis aldım. Nerede aldım? Hemen Konya yolu üzerinde. Şöyle Konya yolunu Ankara'da yaşayanlar bilir burayı. Hemen Metropolitan Otel'in karşı tarafındaki Köprülü Plaza'da yeni kiralık ofisim. Birazdan gidip ilanını gireceğim. Tabii ondan önce biraz e, alışveriş yapacağız. Çünkü ihtiyacım olan bir ürün var. Birlikte gidip gezelim istiyorum. Ürünü de birazdan söyleyeceğim. Şimdi nereye gideceğim biliyor musunuz? Bir A V M'ye gidelim. Muhtemelen Ankamall'e giderim. Çünkü en çok teknolojik marketlerin en büyük olduğu yer orası. Oraya giderim. Çünkü bugün konumuz düzleştirici. Ben belki bir aydır falan böyle düzleştirici istiyorum diye biraz e, araştırma yaptım aslında. İki tane marka var böyle arasında kaldığım. Hiç canlı olarak görmedim. Daha önce hiç bakmadım. Sadece YouTube'dan e, ürün değerlendirmelerini izlemiştim. Şimdi hem böyle gezelim, bir birlikte bakalım. Ondan sonra seçimimizi yapıp bir tane almak istiyorum. Çünkü benim kullandığım düzleştiriciyi ben yaklaşık belki on dört on beş senedir kullanıyorum. Artık böyle e, saçımı bilmiyorum bu elektriklenmesi ondan kaynaklı mıdır? Yani bir de yıprandı, bayağı bir yıprandı. Artık güzel bir şey alayım istiyorum. Zamanı geldi. Onun için bir birlikte bakalım. En iyisi hangisi ise seçelim. Hangisi? Aslında şöyle, mesela Dyson'ın da düzleştiricisi var ama gerçekten bir düzleştiriciye on üç bin lira verilir mi bilmiyorum. on üç bin lira ben düzleştiriciye vermem yani. O yüzden hani belki yurt dışından alma, daha ucuza getirme imkanımız olsaydı o zaman tercih ederdim. Şöyle bir yarı fiyatına falan düşseydi bir düşünebilirdim. Ama şu an gerçekten yani gidip de on üç bin lira düzleştirici için değmez. Yani on üç bin lira ona vereceğime her gün gider saçıma fön çektiririm, daha iyi. <laughs> Şimdi bakacağım, gidelim birlikte o iki markayı da orada gittiğim zaman göstereceğim size. Az önce bahsettiğim Dyson'ın düzleştiricisi fiyatı ne kadar? on üç bin lira. Geçenlerde aldığım V on fiyatı on sekiz bin lira olmuş. Böyle ara ara gelip fiyatlarını görüp mutlu oluyorum. <laughs> Çünkü arttıkça sanıyorum ki ürünüm değerlendi ama yok yani. Tamam. Burada Philips'in yedi bin serisine bir bakacağım. Aslında aklımda Babyliss vardı Philips yerine ama bunu da bir övdüler. Onun için buna da bakayım dedim.
Bir de Remington'un e, keratin serisi. Bunu zaten daha fazla görmüştüm aslında her yerde. Deneyimde çok e, sunmuşlardı. Ki aslında bunu da deneyeceğim. Şimdi ikisi de ısınıyor. Isındıktan sonra bir bakacağım hangisi daha elime yatkın. Aslında aklımda olan marka gerçekten Remington almaktı. Çünkü çok fazla yorumlarını izlemiştim, beğenmiştim. Ama uyguladığım zaman o etkiyi e, göremedim. Babyliss de o etkiyi çok güzel gördüm ama fiyatı üç bin yedi yüz elli lira. Philips'in fiyatı iki bin beş yüz lira. E, Remington'un fiyatına bakmadım bile çünkü o değil sanki. Ya Philips alırım ya da e, Babyliss'i. Ama şimdi karar veremedim. Ne yapsam bilmiyorum. Şimdi başka bir MediaMarkt'a baktım. Zaten MediaMarkt'ın çalışanları her zaman olduğu gibi beni şaşırtmadı. Hiç iyi değil Anka Mall'deki çalışanlar. Teknosa da çok iyi ilgilendiler. Bütün ürünlere baktım ama bir düşüneceğim. Bir yarım saat dolaşırken de düşüneyim. Hem de internetten de bir yorumlarına bakayım dedim. Ona göre net kararımı vereyim.
Biraz önce denediğim Babyliss şu üründü.
Hemen <laughs> geldim buraya, saçımı düzleştirdim. Şu gördüğünüz etkiye veren Philips'in düzleştiricisi. Zaten ben de onu seçtim. Şu an e, alma için işlemlerim yapılıyor. Ürünü size göstereyim burada.
Ürün bu ürün. Şöyle net göstereyim. Philips'in yedi bin serisi. Rengine de zaten bay-, bayıldım. Hem içeriğinde de arganlı bir, e, yapısı olduğu için saça hem bakım yapıyor hem de düzleştiriyor. Fiyatı da hemen şöyle göstereyim. Şuradaki fiyat. Yani şu ürünlerin içinde en güzellerini denedim. Philips'i denedim, e, Remington denedim ve bir de Babyliss'i denemiştim. İçinde en beğendiğim ürün bu ürün oldu. Zaten ileride de bunun detaylı olarak bir çekimini yaparım sizinle birlikte.
Şimdi istediğim ürünü aldım. Ayrıca Teknosa çalışanlarına da çok çok teşekkür ederim. O kadar güzel ağırlanıp o kadar güzel ürün tanıttılar ki çok çok memnun kaldım. Ürünüm elimde. Eve gittiğim zaman da açarım, gösteririm tekrar açılışını size. Hatta birlikte de bir gün deneriz ürünü.
Mole gelmişken en sevdiğim yere bir gelmek istedim. Çünkü bu sadece bu A V M'de var.
En sevdiğim kokularımı aldığım yerden yine şöyle güzel üç tane koku aldım. Gittiğim zaman evde göstereyim size ürünleri. Neye gülüyorum? Bazen ben böyle kendi kendime bir şeyler böyle söyleyip kendi kendime kahkaha atan bir insanım ya. Yani kendimi mutlu edebiliyorum. <laughs> Ben hala bu arabaylayım. Artık arabayla birbirimize alıştık. Ama çok da memnun olduğum sayılmaz.
Şöyle aldıklarımızı koyalım. Evde açalım. Şimdi eve geldim. Şöyle hem gelen kargoyu göstereyim Madame Coco'dan hem de aldığım ürünleri göstereyim. Aşırı heyecanlıyım. Düzleştiriciyi şimdi sizinle birlikte açacağım. Şurada da aldığım parfümlerim var. Şimdi birlikte açalım. Bunun e, kutu açılımını aslında burada birlikte yapacağız ama daha sonra ben bunu uygulayacağım videoda da tekrar bir açılım yaparım. Birlikte tekrar bu e, düzleştiriciyi inceleyeceğiz. Daha sonra ayrı bir vlog yaparız onun için. Şimdi e, sadece böyle açıp göstereceğim çünkü içinde ne var merak ediyorum. Benim için önemli olan, ben çok seyahat ettiğim için bu taşıma kılıfını çok istiyordum. İnşallah içinde güzel bir kılıf çıkar. Şimdi birlikte açalım. Şöyle kamera bence güzel açısı. Şimdi birlikte açalım. Şöyle bir tatlı makasım var benim böyle ürünleri açmak için kullandığım. Hadi hayırlı uğurlu <laughs> olsun. Şimdi şöyle bakalım. Sizinle birlikte açıyorum. Ben de şöyle birazcık aşağıya doğru indireceğim. Şöyle rengini size göstereyim. Çok güzel bir mavisi var. Şöyle net gözüküyor mu? Şöyle gerçekten nefis bir ürün. Bakacağım inşallah çanta. Evet, kılıfı var. Yaşasın. Benim için en önemli konu buydu. Çünkü valizde böyle çizil, çizileceği için korkuyorum. Böyle küçük çantası var. Bu benim için bayağı güzel olur. Şöyle ürünü çantasında muhafaza ederim. Şuraya muhtemelen şu kısmı takılıyor. Bunlar da buraya. Tam kapatabildim mi bilmiyorum ama evet. Şöyle çok güzel. Yaşasın, artık düzleştirici e, arama derdinden kurtuldum. Şöyle. Şurada gördüğünüz yedi bin serisi ürünü de bu. Zaten detaylı incelemesini yapacağımız için şu an özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Şimdi hemen bunları bir köşeye alalım. Ve Bath and Body Works'ten <laughs> ne aldım size göstereyim. Artık o kadar çok gösterdim ki ve de böyle yorumlarda da alan kişiler söylüyor. Ben de çok mutlu oluyorum çünkü kesinlikle memnun olacağınız bir parfüm markası ve çok güzel kokuları, kalıcı kokuları. Yeni kokularım bunlar.
Şunu bir önceki alışverişimde de gördünüz zaten, ben artık şuraya kadar falan gelmiştir. Bunu hemen stokladım. Bir tane bu ürünü aldım. Bu iki koku, bir öncekinde şu koku benim e, aklımda kalmıştı. Limonlu, resmen böyle e, hafif böyle kolonya gibi ama içinde mandalina ve şeftali kokusu da var. Nektarin miydi? Evet, nektarin, şeftali, e, mandalina ve limon kokusu. Çok güzel bir koku. Çok tatlı, böyle biraz tatlı koku sevenler için. Şunun da böyle güzel bir farklı bir kokusu vardı. Bunu da aldım. Şöyle yeni kokularım. İnternet sitesinden ve Trendyol'dan kendi mağazasında güzel indirimler de oluyor sık sık. Böyle üç al iki öde, dört al iki öde gibi. O kampanyalardan böyle yararlanırsanız çok güzel kokulara sahip olursunuz. Şimdi Madame Coco'yu açalım birlikte. Beyaz takımları seviyoruz. Şöyle ürünleri size de göstereyim. Şunlar yastık kılıfları. Bunlar da lastikli çarşafları. Şöyle. Lastikli çarşaf bunların hepsi. Şunlar da yastık kılıfları. Her birinde iki tane var. Böyle beyaz bir nevresim takımı ya da pike takımının içine kullanmak isterseniz böyle tek tek satılıyor Madame Coco'da. Böyle tekli alabilirsiniz. Bunların üstüne istediğiniz e, ürünü kullanın. Belki böyle farklı bir renkli nevresim takımı, yorgan üstü kullanmak istersiniz. Ya da pike kullanmak istersiniz. Alt tarafı böyle beyaz tertemiz olur. Üstüne de güzel bir pike serersiniz. Çok güzel olur. Şöyle fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor fiyatları, benim de aklımda değil ama internet sitesinden bakabilirsiniz. Yine Trendyol'dan kendi markasını direkt Madame Coco olarak bakarsanız bu ürünlerin hepsini orada görebilirsiniz. Şimdi bunlar okey, hemen bu ortalığı toparlayacağım. Ben de yemek yapmaya geçeceğim. Yeşil fasulye almıştım. Yemek yapacağım birazdan gidip.
Sacha Boey yükseldi. Ceza alanı içi.
Maç ne ara geri başladı ya?
Fredriksen. Hagen. Hagen sıyrıldı.
Bir güne uyandık. Hatta şöyle güzel, enerjik bir güne uyandık. Çünkü dün akşamki maç sonucumuzla birlikte Şampiyonlar Ligi'ne e, artık katıldık. Şimdi artık güzel Şampiyonlar Ligi maçlarımız olacak. Yine zaten her zaman olduğu gibi Süper Lig maçlarımız var.
Şimdi şu an
En çok istediğim şeyler Şampiyonlar Ligi maçına inşallah ileride gideceğiz. İnşallah bundan dört beş vlog sonra İstanbul'a bir maça gideriz. Ee, Şampiyonlar Ligi maçına zaten on yedisinde e, bir lig maçımız var. Belki gitme şansım olabilirse ona gitmek istiyorum. Daha sonra da zaten artık e, tabii bir ara olacak. E, hemen maçlar başlamayacak. Maçlara gitmek istiyorum. Hatta inşallah istediğim şeyler olursa, ya Rabbim şu an dua ettim içimden. Ne olduğunu size daha sonra söyleyeceğim. Gerçekleşirse söyleyeceğim. Artık gerçekleşmezse de yapacak bir şey yok. Şimdi ben uyandım. Böyle hazırlandım. Dün akşam güzel bir cilt bakımı yapmıştım. Ondan sonra hatta güzel bugün düzleştiricimi de kullandım. Birkaç gün böyle deneyimleyeyim istiyorum. Kullanayım. Ondan sonra sizin için böyle güzel bir video çekerim. Çünkü biraz deneyip anlatmak bence daha iyi. Çünkü kutuyu açar açmaz anlatmak, bazı özelliklerini bilmiyorum. Hani her şeyini bir öğreneyim, o şekilde bir video çekerim. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle bugün otuz Ağustos. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ee, ben şöyle dedim bir çıkayım. Hazır böyle çok fazla trafik yok. Biraz dolaşayım, oturayım, böyle arkadaşlarımla vakit geçireyim dedim. Bir arkadaşımın yanına gideceğim. Daha sonra da uğrayabilirsem bir ofise uğrayacağım. Eğer açıksa tabii, belki açık olmaya da bilir. Ondan sonra tekrar görüşüyor oluruz. Artık bu videoyu da bugün sonlandırırız. Bugün çekeceğim ve ondan sonra sonlandıralım.
Geldiğim yerin huzurlu halini bir göstereceğim size. O kadar güzel ki. Arkam zaten yemyeşil. Şimdi hemen ön taraf kamerayı açıyorum. Bir görün burayı. Şu güzelliğe bakın. Huzur, sessizlik.
Mutlu Kent'ten çıktım, eve doğru giderken şöyle bir A V M'ye uğrayıp size bir yer göstermek istedim. Normalde İstanbul'da mağazasını ben daha önce gezmiştim ama Ankara'da e, yeni açıldı. Benimle birlikte gezin istedim. Çünkü gerçekten güzel böyle. Hatta İstanbul'dayken e, daha fazla böyle AliExpress'teki ürünlerin satıldığını falan görmüştüm. Bakalım Ankara'daki mağazasında neler var. Hadi birlikte gezelim.
Burası Ankara'da. Şöyle göstereyim. Ankara'da
Next Level A V M'nin içinde açıldı.
Şu an kamerayı fazla açamıyorum çünkü müzikten dolayı telif yiyebilirim diye. Şöyle yavaş yavaş o kadar çok ürün var ki.